Ben hatalıyım biliyorum sevgilim. Çok zarardayım, buna hazır değil yüreğim. Yok, henüz değil, gidemezsin sevgilim. Dur, hemen gitme, buna hazır değil yüreğim. Ah, ah, İnanı getir sana, bu kadar da günah. Dayanır mı can buna? Bu uzaklık zor geliyor bana. Kalk gel, direnir acılar yanımda. Nasıl bir aşk savaşı kaybeden ben oldum bak. Seni saran, beni yakan başka biri var. İnanamam, buna dayanamam. Gitme yanımda kal. Seni saran, beni yakan başka biri var. İnanamam, buna dayanamam. Gitme yanımda kal.